Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde A Y T'nin özel ve güzel konularından biri olan türevle alakalı iki tane soruyu çözmeye çalışalım. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Ben yine burada ekranı dondurup bu iki soruya cebelleşmenizi öneriyorum arkadaşlar. Örnek yedi. Verilen fx fonksiyonu her x reel sayısı için türevli ise a kaç tane tam sayı değeri alır? Çözüme geçmeden önce parabolün üç durumunu hatırlamamız yerinde olacaktır. Birinci durum. Gördüğünüz gibi fx fonksiyonu x eksenini iki yerde kesiyor. Yani iki tane kökü var. Manası nedir? Tabii ki delta büyüktür sıfır. İkinci durum, gx fonksiyonu x eksenini teğet geçiyor. Yani çakışık iki tane kökü varsa ne demektir? Delta eşittir sıfır olmalıdır. Üçüncü durum, gördüğünüz gibi hx fonksiyonu x eksenini kesmemekte. Yani kökü yok. Ne demektir? Delta küçük sıfır olmalıdır. Soruda verilen eşitliğin sağ tarafı mutlak değer içinde olduğuna göre F G H fonksiyonlarının da sağ taraflarını tamamen mutlak içine şöyle bir alalım öncelikle. Bu şekilde, yani eşitliğin tamamen sağ tarafı mutlak değer içinde olan ifadelerin negatif görüntü alamayacağını zaten biz biliyoruz. Koordinat düzlemini çizerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii ki x ekseninin altında dolaşan eğri varsa onun simetriğini almamız gerekiyor. Yani fx fonksiyonu mutlağa koymamızla şu şekle dönüşecektir arkadaşlar. Gx fonksiyonu ise x ekseninin altında dolaşmadığına göre şekil bozulmaz. Aynı şekilde çiziyoruz. Üzerinden geçiyorum şöyle. Hx fonksiyonu zaten pozitif. Dolayısıyla orada da yine şekil aynen korunmalıdır. Diskriminantın kuralını hemen sağ tarafa eklemekte fayda var. Neydi? Delta eşittir b kare eksi dört a c. Türev faslına geldiğimizde ise bildiğiniz gibi türev neydi? Fonksiyon eğrisinden bir noktadan çizilen teğetin eğimiydi. Fx fonksiyonuna baktığımızda x eksenini iki noktada kestiğini görüyoruz. iki ve beş. Bu noktalarda ucu sivri tepeler oluştuğundan dolayı bu noktalarda türev yoktur. Neden? Çünkü türev için tek teğet çizmeliyiz. Ama bu ucu sivri olan bu iki noktadan ben birçok teğet çizebilirim. Şu şekilde. Bu bilgiyi hemen aşağı ekliyorum. F'in türevinde iki ve f'in türevinde beş yoktur. Gx ve hx fonksiyonlarında ise ucu sivri bir şekil oluşmadığından dolayı her noktadan tek teğet çizebiliriz. Gördüğünüz gibi.
Dolayısıyla soruda verilen mutlak içindeki ifade gx ya da hx fonksiyonu gibi olmalıdır. Yani delta küçük eşittir sıfır olmalıdır. Olmalı. Hemen deltamızı oluşturalım. B yerine eksi a gelmiş gördüğünüz gibi. Yani a'nın karesi eksi dört tane bir çarpı on altı küçük eşittir sıfır eşitsizliğini çözdük mü sorunun cevabı bulunmuş olur. A kare eksi altmış dört, köklerimiz sekiz ve eksi sekiz görüyoruz. Hemen tabloda yerleştirelim. Eksi sekiz artı sekiz. Baş katsayımız artı görüyoruz. Artı, eksi ve artı. Küçük olan bölgeyi arıyorduk ve eşit olan bölgeyi tabii ki. Demek ki A yerine gelmesi gereken sayılar eksi sekiz ve sekiz kapalı aralığındaki sayılardır. Yani dolayısıyla cevabımız on yedi olmalıdır. Örnek sekiz. Verilen parabollerin sınırladığı bölgede y eksenine paralel olacak şekilde çizilen en uzun kiriş A B olduğuna göre A ve B noktasının apsisi kaçtır? Çözüme geçmeden yine kısa bir hatırlatmayla başlıyoruz. Analitik bilgisi. Uzayda A ve B noktaları arasındaki mesafeyi nasıl buluyorduk? Apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin karekökü. Bir de kısa bir türev bilgisi hatırlatalım. Karekök u'nun türevi neydi? U üssü bölü iki kök u'ydu. Bir fonksiyonun en büyük en küçük değeri için türevinin köklerini arıyorduk malumunuz. Çözüme geçerken hemen şekil üzerinde de t apsisini gösterelim. Şurası olsun. A noktası apsis t, görüntü iki tane t'nin karesi. B noktası apsis t, görüntü karekök t. Sağdaki formülü hemen yazmaya çalışalım. A B mesafesi eşittir. Apsisler farkının sıfır olduğunu görüyoruz ama ben yine de yazacağım arkadaşlar. T eksi t'nin karesi artı iki tane t'nin karesi eksi karekök t'nin karesi dedik. Karekökü de tabii ki unutmuyoruz. Bu kısmın sıfır olduğunu az önce söylemiştik. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafına bir tam karenin karekökü kalıyor. Yani mutlak değer olarak yazmam gerekiyor aslında ama iki t karenin zaten şekil üzerinde de görüyorsunuz daha büyük olduğunu. Yani mutlak değerden kurtardığımızda ifade şu şekli alır. A B eşittir iki tane t'nin karesi eksi kök t. Sonrasında tabii ki türev almamız gerekiyor. A B'nin türevi eşittir. Burası dört tane t. Burası da eksi bir bölü iki kök t olur. Eşittir sıfır yaptığımızda bize kök gerekiyor. Şu terimi sağ tarafa yönlendiriyorum. dört tane t eşittir bir bölü iki kök t. Neden böyle yapıyorum? İki tarafın karesini alalım ki kökten kurtulalım ve t'li terimleri de bir tarafa yönlendirelim. Dolayısıyla burada t küp eşittir bir bölü altmış dört şeklinde bir ifade ortaya çıkar ve aradığımız cevabın da bir bölü dört olduğunu görürüz.
Bu iki soruyu da kolaylıkla halletmiş olduk. Bir sonraki iki soru çözümüne dek kendinize iyi bakın.